Bugün sizlere bankalardan kullanmış olduğunuz kredilerin veya başlatmış olduğunuz BES planlarınızda çıkış kararı verdiğinizde kesilen yüksek e, kesintilerin, sigortaların nasıl iade alınabileceğini anlatacağım E-Devlet üzerinden. Çok kolay bir şekilde e, bu işlemi yapıyoruz ve yüzde yüz kesin bir çözüm oluyor. Ben daha önce çekmiş olduğum birkaç krediden zorla kesilen kredilerin e, hayat sigortalarının iadesini bu şekilde aldım. Bankayla veya hiçbir kurumla uğraşmıyorsunuz. E-Devlet üzerinden talep oluşturuyorsunuz. Burada bankayla irtibata geçiliyor ve hesabınıza paranız yatıyor. Bu yüzden E-Devletinize girdiğiniz zaman arama kısmına sigortacılık, sigortacılık yazdığınızda sigortacılık ve özel emeklilik şikayet başvurusu ve takibi olan birinci sıradaki sekmeye tıklıyoruz. Burada bakın ben daha önce iki tane e, oluşturmuşum. Bunların birisi e, sonuçlandı. Birisinden de kurumdan cevap bekleniyor. Burada yeni başvuru diyorsunuz arkadaşlar. Yeni başvuru dediğiniz zaman burada size e, öncelikle şartları sunuyor. Okudum, kabul ettim diyorsunuz. Ondan sonra şikayetinizle ilgili olarak herhangi bir yargı süreci devam ediyor mu? Siz daha önce bir hmm, şikayette bulundunuz mu, bulunmadınız mı? Bununla ilgili ben daha önce hiçbir yere başvurmadığım için hayır diyorum mesela. Burada e, telefon numaranızı ve e-mail adresinizi e, sizin soruyor. Bunları da yaptıktan sonra e, adım adım ilerliyorsunuz arkadaşlar. Adım adım ilerliyorsunuz. Şikayet konu, kuruluş tipi, sigorta şirketi mi, kredi mi, bunları hepsini seçtikten sonra işlemlerinizi yaptıktan sonra e, sizin davanızla ilgili dosyalarda buradan ekleyip devam et diyorsunuz. Ondan sonra açıklama kısmına, şikayet metnine burada e, olayın kısaca özetini yazıyorsunuz. Devam et dedip kaydet dedikten sonra başvuruda bulunmuş oluyorsunuz. Başvuruda bulunduktan sonra e, firmayla, kurumla iletişime geçiliyor. Yani bu yirmi güne kadar sürebiliyor. E, oradan sonra da para hesabınıza yatmış oluyor. E, konuyla ilgili yapacağınız işlem bu kadar. Hiçbir şekilde uğraşmanıza e, Kimseyle muhatap olmanıza gerek yok. Güzel bir sistem. Bu şekilde paranızı alabilirsiniz. Videoya destek olarak e, abone olursanız, videoları beğenirseniz sevinirim. Umarım sizin için yardımcı bir video olmuştur. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.